Gittiği ülkelerden bir gül, değişik armağanlar getirir bana.
Dikte yapıyor galiba Poyraz. Poyraz'cığım dikten nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Yazmak güzel mi?
Evet.
Ben yazı yazmayı çok severim.
Of ya!
Oo! Hep kırıp kırıp.
Benim de ucum kırılıyor.
Benim de silgim iz bırakıyor.
Benim de
Bir dakika bir dakika, şikayetleri tek tek alabilir miyim? Poyraz'cığım derdin nedir bebeğim? Ne kadar güzel yazıyorsun.
kötü yazıyor.
Evet.
Hep kırılıyor.
Evet. Çifter çifter yazmış.
Asıl sen benimkine bakar mısın? Kırılıp kırılıp duruyor da yazım böyle karalıyor. Gördünüz mü?
Senin derdin nedir Ceylin?
Bakar mısınız? Sildiğim yerler hala duruyor.
Ver bir de ben deneyeceğim Ceylin. Galiba tam bastıramıyorsun.
Bak anne, bu da benim silgim. Bakar mısın nasıl sildiğine? Silmiyor.
Silmemiş. Altında hala var yazı. Ya ben okuyabiliyorum şahsen. Cia penne gülüntü.
Evet. <laughs> Silmiyor ya.
Hadi bakalım derslerinize devam edin çocuklar.
Devam edemiyoruz anne.
Azim nasıl yani?
Silgimiz silmiyor, kalemimiz yazmıyor.
Burada bir sürü kalem var, silgi var, kalem tıraş var. Açın açın kullanın.
Hepsi öyle. Hepsi öyle anne.
Yani bunların hiçbirisi bir işe yaramıyor mu?
Hayır.
Evet, ben bu yıl size A101'den okul alışverişi yaparken Rotring kalemler alacaktım. Tam elimi uzattım ki kapış kapış alıyordu herkes. Bana kalmamıştı.
Nasıl olur bu?
Şimdi gidiyorum derhal A101'e ve Rotring kalemler alıyorum size.
Anneciğim,
Öğrenci setleri vardı, çok güzel. Umarım bulabilirim.
anneciğim tam 1,5 dakika sonra online eğitimim başlayacak. 1,5 dakika içinde getirmen gerekiyor bana o kalemi.
Sadece 1,5 dakikalık vaktim var ve çocuklarım için Rotring öğrenci seti alacağım. Uçlu kalemi, kurşun kalemi, kırmızı kalemi, silgiden oluşan harika bir set. Hemen geliyorum.
Yetiştirebileceğini hiç düşünmüyorum. O bekliyorum.
A101 harca harca bitmez deyip en kaliteli ve en güzel ürünleri bulmaya geldim. A101'de Rotring avına çıkıyorum. İşte geldim ve elimle koymuş gibi de buldum. Zaten biliyordum renklerin güzelliği ama ben Poyraz'a mavi, kendime mavi, Buse'ye yeşil, başka. Evet, Ceylin de pembeyi sever. Pembe Rotring öğrenci setini de Ceylin için kaptım. Rotring öğrenci seti 07 ucu ve silgisi dahil 17,95 18 TL arkadaşlar. Bu seti bu fiyata almak mümkün değil. Yanında kırmızı kalem ve kurşun kalemi de var. Çok güzel. Buse'nin 1,5 dakikası var. İşte alışveriş yapmam bu kadar kolay. A101 biliyorsunuz ki her mahallede var artık. Geldim, ihtiyacımı aldım. Hem de en kalitelisini, en güzelini şimdi eve ışınlanıyorum.
Ya 10 saniyem kaldı anne ya. Hala kalemim yok güzel. Geldi. Anne getirdin mi?
Ben geldim. Geldim, geldim. Kaç saniyemiz kaldı?
Hoş geldin. Vay, yetiştirmişsin.
Hem de kendime bile aldım. Bu sana.
Hangi renk?
Mavi.
Bu sana.
Hangi renk?
Pembe.
Bu bana.
Bana hangi renk?
Bunu da sana en sevdiğin renk olarak seçtim.
Yeşil, yaşasın. En sevdiğim renk. Hem de yanında kırmızı kalemi ve kurşun kalemi de var. Ucu ve silgisi de var. Yaşasın.
Buse, sana bir şey teklif edebilir miyim?
Efendim. Evet.
Değişsek olur mu?
Ama Poyraz'cığım, şimdi sana bir şey söyleyeceğim ve hemen bu fikrinden vazgeçeceksin. Eminim bundan. İkimiz kalem kardeş olacağız seninle. Eğer verirsen ki vermek istediğin, seninle kalem kardeşiyiz artık.
Hayır.
Yaşasın.
Kalemin kardeşliğimiz hayırlı uğurlu olsun. Güzel güzel yazılar, doğru doğru cevaplar vermeni bekliyorum.
Yaşasın.
Hadi açalım.
Tamam anne.
Pembesi, mavisi ve yeşili açılışı tamamlandı. İlk denemeyi ne oldu?
Çok güzel. Şu renge bakar mısın? Pearl.
Benimki de o renk. Hemen açıyorum ben de. Poyraz'ın yarın doğum günüydü. Bu benim Poyraz'a bir doğum günü hediyem.
Teşekkür ederim. Onun adına ben de. O kadar sağlam ki bastırmama rağmen asla kırılmıyor.
Sen memnunsun. Şimdi sıra Ceylin'de. Silgisinin iyi silmediğini söyleyen Ceylin'deki durumlar neymiş?
Tertemiz.
Vay canına.
Hiç iz bırakmıyor. Bembeyaz.
Poyraz'ın kurşun kalem performansını görelim.
Çok güzel.
Herkes memnun olduğuna göre bir de ben test edebilir miyim?
Ben bayıldım.
Ucu içinde mi? Mutlaka içindedir. Ve evet. Şimdi yazıyorum bakın.
Dur dur, sen bir de şu kırmızı kalemin güzelliğine bak.
Ha, İpek gibi ne kadar güzel boyuyor.
Ya. Bir de şu kurşun kaleme bak.
Siz ve ben bu kalemlerle kitap yazarım. Ne kadar da güzel çevriliyor. Benim kalemimde en sevdiğim renk mor. Buse ile kalem renk kardeşiyiz. Şu kırmızı başlık kalemle kalbimin içini doldurayım. Ve kırmızı kalemi silmek çok zordur arkadaşlar. Silgiyi bir de kırmızı kalemle test edeyim. Oldukça başarılı. Evet, bizden tam puan aldı arkadaşlar. Fiyatı çok uygun, kalitesi muazzam. Bir ebeveyn olarak çocuklarıma ve kendime Rotring öğrenci seti aldığım için çok mutluyum. Sizler de hala stoklardayken tükenmeden size yakın olan A101 Market'e gidin ve Rotring öğrenci setlerini kapın arkadaşlar. Biz çok beğendik. Hepiniz çok seviyoruz. Eğitim hayatınız başarılı olsun. Güzel güzel yazın, çizin, silin arkadaşlar. Hoşçakalın.